Merhaba, ben Gökhan Arkadaşlar, Roblox'ta arkadaşlar Pizza Factory oyunumuzu açtan like atmayı, kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen oyunumuza geçelim. Oyunda arkadaşlar Pizza Factory oyunumuzun adı. Dediğim gibi oyunda pizza falan yapıyoruz. Gerçekten eğlenceli bir oyun. Hemen oyunumuza başlayalım isterseniz. Hemen şimdi pizzalarımız falan oluversin abi. Tabi bu yüzden biraz para falan lazım ve bizim paramız sıfır gibi diye gözüküyor abi. Şu an pizzalarımız gördüğünüz gibi abi. O kaşar peyniri gibi bir şey geliyor. Şu an paralar falan evet 50-50 veriyor. Buradan biz pizza shopper'ı açacağız gençler. Bu arada İngilizcem fazla iyi değil, kusura bakmayın yani. Hemen böyle oyunu biraz size tanıtayım gençler. Sonra videoyu sonlandırırız. Daha yaş oynayayım. Ben de eskiden biraz oynadığım var yani. Ama fazla bilgim yok. 150. Evet gençler, gördüğünüz üzere evet abi, buradan da şey yapıyor, oradan da şey yapıyor. Güzel güzel abi. İki yerden de pizza yapılıyor. Gerçekten güzel oldu bu iş. Bu daireye dönüştürüyor. Bu da aynen, bu arada daha fazla para veriyor. Aynen. 100 cash aynen abi. Normalde 50 cash veriyor. Böyle yaptığın zaman 200 cash mesela oldu bak şu an. Tomato sucu atları açacağız gençler. Dediğim gibi İngilizcem pek iyi olmadığı için fazla şey yapamayacağım. Kusura bakmayın gençler. Tamam. O ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum öyle? Oha. <laughs> Neyse, tomato şeyini de açtık gençler bu arada. Şimdi cheese'dir yani, bu da onu da artık biliyoruz. Bu domates de peynir o kadar da biliyoruz yani, o kadar da kötü değildir herhalde İngilizcem yani. Değil mi? Şu an üzerine domates sosu falan ekledik. Böyle oyun gerçekten güzel bir oyun. Yani sizin de oynamanızı tavsiye ederim zaten. Roblox süresini kırıyorsunuz abi. Sonra takır takır oynuyoruz. Bu arada böyle bir parkur yapabilirim ha. Dur bir saniye, böyle bir parkur yapabiliriz. Tabii benim parkur yeteneklerimi görüyorsunuz. Minecraft'taki noob parkur yeteneklerim abi. Bu arada Minecraft'ta parkur atıldığını oynamamı istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani daha doğrusu videoya fazla like gelirse anlarım ki Minecraft'ta istiyor biliyorsunuz falan filan. Şimdi 700 cash'im oldu. 600'ünü buraya verdik ve cheese adder'ı açtık. Ondan sonra dual topping adder. Bunun ne demek olduğunu gerçekten bilmiyorum. Şimdi abi motor sesleri falan geliyor. Birisi motosiklet sürüyor herhalde ama aynen orada bak, şuradaki adam. Evet güzel abi, buradan iyi para falan kazanıyoruz. Bakalım böyle devam edelim birazcık daha oyunumuza. Oo, adama bak be. Bize bir motosiklet alsak var ya, güzel olacak gerçekten gençler. Şimdi bu arada 800 o açtık aa, açtık lan. Oo ikili ikili hem de 400 cash baba. Güzel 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 para gerçekten de. Böyle geliştirebiliyoruz kendi şeyimizi. Oven diye 1500 var gençler. Bu 1500 para istiyor. Bakalım bir parkur falan yapak harbi ya şöyle bir.
Ya parkurda hiç yetenekli değilim ya. Aa, yaptım biraz. 3 tane gidebildim. Evet. Şimdi 2 tane gittik abi. Güzel, tam şu an düşmedim daha. Bak şimdi düştüm. Kabul et Gökhan, düştün şimdi abi. Hemen şöyle bir şey yapalım. Neyse tamam, siktir et abi. Oo güzel, buradan iyi atladık. Daha 1400 şu an yani daha 1500 cash'imiz olmadı. Hemen burayı da açalım. Güzel. 550 cash. Baba böyle ateşte böyle kızartıyorum bildiğim böyle. Ve gerçekten de pizzamız gittikçe gittikçe şey oluyor abi, böyle daha da gerçekçi falan oluyor. Şimdi size hemen göstereyim gençler. Gelsin pizzamız Allah'ın izniyle yani. Oo, gördüğünüz gibi daha da gerçekçi oldu. Az önce yani bir tane hamuru at gidiyordu. Şimdi yani bildiğin gerçek bir pizza şeyi. Bu arada burası ne abi? Dese pizza konuyor herhalde. Artık tam bir dükkan gibi şey yapacağız herhalde. Neyse yavaştan gençler videoyu sonlandıralım. Şu 3500 kere daha açalım, videomuzu sonlandırarak gençler. Gördüğünüz gibi böyle buranın tanıtımını falan yaptım ben de böyle. Açtan like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şurayı hemen açıp videoyu sonlandıracağım, merak etmeyin. Şu 3500 cash şu an iyi para abi. Şu an gerçekten güzel para geliyor. Yaklaşık olarak bir 550 geliyor. Zaten en son buradan açtık yani sadece onun parası gibi bir şey oluyor. Geliyor gençler. Ve en son olarak da gençler burayı da açtık. Neyse gençler böyle bir şeydi. Burada pizzalarınızı falan yapıyorsunuz. Açtan like atmayı, kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.